Çok yakın gelecekte artık nakit para ortadan kalkacak. Yani bunun için çok uzun bir süre gerekmiyor. Belki de e, benim tahminim yani beş ile yedi yıl arasında bir süre gerekiyor. Nakit parayı bir şekilde ortadan kaldıracaklar. Çünkü nakit para kalktığı zaman sizin harcama alışkanlıklarınız, nerelere, ne şekilde e, harcama yaptığınız, nerelere ne şekilde gittiğiniz e, takip sisteminde bir güzel kullanılmış olacak ilaçlarınızla birlikte. Yani nakit olarak ne alıyorsanız artık alamadığınız için yaptığınız her harcama kuruşuna kadar hepsi birlikte kayıtlara geçecek. Bu takip sistemi için olmazsa olmazdır. Hep dediğimiz gibi bir veri devleti kuruluyor. Dünya veri devleti, yani küresel dünya devletinden kastımız bu. Bir veri devleti kuruluyor. Tüm verilerin toplandığı bir yapay zekadan bahsediyoruz. Şimdi bunu aslında bugüne kadar çok dillendiren insan yok. Yani ben bunu Dijital Tapınak isimli kitabımda yazmıştım. Burada ise göstereceğim size ama şu an burada yok, her zamanki gibi. Yani şöyle e, yeni bir tanrı oluşturuyorlar. Yeni bir tanrı oluştururken bu tanrıyı dijital bir tanrı olarak oluşturuyorlar. Kuantum bilgisayar. Ve şu an bütün bizim verilerimiz, sosyal medya, medya, internet, hatta telefon üzerinden yaptığımız tüm e, konuşmalar, alışverişler, işte tüm ödemeler aslında direkt orada toplanıyor. Bambaşka bir dünyaya doğru sürüklenirken ne yazık ki uydurma, şeytana tapanların neredeyse kendi başlarına yeni baştan icat ettiği bir din de çıkacak önümüze. Yani bunlar e, genelde benim kuşağım ya da şu an beni seyredenler değil, çocuklarınız ve onların çocukları için hazırlanıyor. Tüm altyapıları hazırlandı. Tüm e, çocuklar çizgi filmlerle, oyunlarla, e, bir takım e, işte yayınlar yoluyla da ayrıca aslında çok geleneksel yayınların çok fazla etkisi kalmamış olsa da e, etkilemek amacıyla kullanıldı ve bu nedenle Z kuşağı ve sonrası çocuklar için bambaşka bir dünya hazırladılar. Kendi kafalarına göre, yani bir kere onu da belirteyim. Yani e, buradaki olay bambaşka bir şey. Şimdi e, sanal paradan yola çıkmıştık, devam edelim. Para akışı her durumda e, onlar için önemli. Çünkü sizin bütün dediğim gibi alışkanlıklarınız, gittiğiniz geldiğiniz yerleri de kontrol etme imkanı bulacak. Hatta elden kime ne verdiğiniz, e, bunları kontrol edemiyorlar. Ama öyle bir durumda kardeşinize, arkadaşınıza nasıl bir para gönderdiğiniz, ne amaçla gönderdiğiniz hepsi açığa çıkacak. Yani sonuçta sadece kontrole dayalı, yüzde yüz kontrole dayalı bir dünya geliyor bize. Bakın bunların hepsini çok on, yirmi, otuz, kırk yılın sonrası için konuşmuyorum. beş yıl süre veriyorum. Yani beş yıl sonra bunların birçoğunun devreye girdiğini göreceğiz. Tabii bununla birlikte de e, asıl ve korkunç olan taraf Diğer dinlerin yavaş yavaş yeryüzünden silinip onun yerine yeni kuantum bir bilgisayara bağlı dijital bir din uydurmaya, daha doğrusu ortaya çıkartmaya çalışıyorlar. Bu şu an çok distopik bir anlatım gelebilir size. Hani şöyle diyebilirsiniz, nereden çıkardın? Ben de size e, en azından Amerika'da bir kenti işaret edeceğim. Bu Amerika'daki kent çok fazla adını duyduğunuz bir kent değil. Aslında ünlü arama motorunun da bulunduğu, merkezinin bulunduğu bir kent. E, hatta e, orada garip bir heykeli olan bahçesinde binlerce de bisikleti olan diye geçiyor. Çok fazla ismini duymamışsınızdır. E, bu kentte o işte büyük firmanın arkada kullanılmayan, arka bölümde kullanılmayan devasa bir e, binası ve kitle, önünde nöbetçiler bekleyen e, o binanın içinde bambaşka, dünyanın bugüne kadar eşi benzeri görmediği türden bir kuantum bilgisayar var. Yapıldı ve orada çalışıyor. Şu an benim de şu anki konuşmalarımla sizin de beni izlemeniz dahil hepimizi kaydetmeye devam ediyor kelime kelime. Kelime kelime. Aldığımız nefes bile kaydediliyor. Şimdi bunu nasıl yaptılar? Önce onu anlatmak istiyorum. Aslında Dünyayı Gözetleyen Göz projesi, yani bakın ta ne zaman kurulmuş? bin dokuz yüz kırklı yıllarda kuruldu. Yani UKASA diye bir sistem. Yani kırklı yılların sonlarına doğru UKASA diye bir sistem kuruldu. UKASA'ya işte Kanada, Amerika, İngiltere, bir ülke daha vardı. Yani şu an hatırlamıyorum. Fakat daha sonra çok fazla yürümedi o proje. Yani yürümedi derken yürütmek istemediler anladığım kadarıyla. Amerika direkt sahiplenmek istediği için proje iptal oldu. Daha sonra Amerika, Pentagon, derin Pentagon gizli olarak çalışmalarını sürdürdü. Ta ki iki bin on üç yılında Echelon denen bir sistemin ortaya çıkmasına kadar. Echelon sistemi gene dünyayı gözetleyen göz anlamında kurulmuş bir sistem. E, suç işlemeden suç işleyecek olan insanları fark eden ve dolayısıyla bunu da e, yakalanmalarını sağlayan bir sistem olarak ilk başta düşünüldü. Hatta bunun filmi de yapıldı. Bunun filmi de yapıldı. Fakat filmini bilmem ama gerçekte şöyle bir problem çıktı. UKASA evet yüzde yetmiş oranında başarı sağladı. Suçluları suç işlemeden suç işleyecek olan hedef insanları yakalattı. Ama şöyle bir problem çıktı. UKASA yüzde otuz oranında inanılmaz bir hata yaptı. O da şu: suçlu ilan ettiği bütün insanlar siyah derili ya da esmer, yani Asya kökenli. Yani hiçbir suç olmayan insanları suçlu ilan etmesinin tek sebebi ten renkleriydi. Bu nedenle projenin geri çekildiği söylendi. Bir süre proje geri çekildi ama aldığımız, aldığım bilgiler dahilinde bu sistem şu an devam ediyor. Devam ettiğini bırakın. Zaten e, iki bin Yaklaşık on üç yılında gene aynı şekilde e, bir C I A ajanı biliyorsunuz Moskova'ya e, sığınmıştı. Edward Snowden ismini bilirsiniz. Eğer Ed-, Edward Snowden olarak şeye yazarsanız internete Edward Snowden'ın birçok itiraflarını görebilirsiniz. Hatta bunun filmi de var, e, Snowden diye, Edward Snowden diye. Onu da seyredebilirsiniz. Komple itiraflarına dayalı bir filmdir. E, Edward Snowden gerçek itiraflarında şöyle bir şey dedi. Biz dedi, bütün dünyayı gözetliyorduk dedi. Edward Snowden N S A'de çalışıyordu. Aynı zamanda bu U K A S A, daha sonraki adı da eşelon sistemi olan sistemin içinde görevliydi. Biz bütün dünyayı gözetliyorduk diyor. Bütün devlet başkanları, hatta bir iki tanesinin de ismini verdi. Yani bunlardan biri de işte Angela Merkel'di. Ya Almanya şansölyesi. E, bütün yatak odası sırlarına kadar biliyoruz anlamında kelimeler etti. Tabii bu sadece Almanya'ya özgü değil. E, birçok devlet başkanının pedofili mi olduğu, sapık mı olduğu, cinsel sapık mı olduğu, başka eğilimleri mi olduğunu özellikle o konularda yatak odalarına kadar girip izliyorduk dedi. Ee, bir soru gelmişti o zaman, nasıl izliyorsunuz diye. Bakın ölümcül nokta bu. Elektriğin olduğu her yere girebiliriz dedi. Bunu bir kenara yazın. Ben bunu şu an e, hayatta olmayan, e, çok eski zamanlarda tanıdığım bir Türk istihbaratçıdan da duymuştum. O da aynısını söyledi. Biliyor musun Haluk dedi. Elektriğin olduğu yerde hiç kimse güvende değil. Şimdi tekrar konumuza gelelim. Ee, bu eşelon sistemi olduğu gibi şu an bu kuantum bilgisayara bağlı. Yani sahte, daha, daha doğrusu sahte dijital tanrı sahtesi yok zaten. İşte o dijital e, kuantum bilgisayara bağlı daha doğrusu. Bütün bilgiler oraya aktarılıyor. Şu an o kuantum bilgisayarın e, dünya yüzünde eşi benzeri yok. Yani eşi benzeri yok derken buluş anlamında söylemiyorum. Faaliyette olanlar anlamında, yoksa kuantum bilgisayar anlamında şu an çalışma yapan birçok kurum ve kuruluş olduğunu biliyorum. Belki ileride kuantum bilgisayarlar hayatımızda, belkisi yok, çok fazla yer alacak. Zaten en büyük tehlike de o zaman başlıyor. Eğer kuantum bilgisayarlar hayatımıza girdikten sonra sanal dünyada yaşayan topluluklar haline dönüşeceğiz. İşte sorun buradan kaynaklanıyor. Şu anda Dünya Devleti projesini yaratanların amacı da bu. İlk başta sanal para derken, sanal para derken e, bunu vurgulamaya çalıştım. Sanal para da sanal hayatlar yaşayan insanlara gerekiyor. Hatta bugün bir e, genç dostum e, gemi sanayinde çalışıyor. Dedi ki abi dedi bak sana bir uygulama göstereceğim. Uygulamanın merkezi Amerika. Amerika merkezli bu uygulama. Baktım elli bin bilmem ne tuhaf bir işaret var. Bu ne dedim? Bu dedi yeni para birimi gelecekte bunu hayata geçireceklermiş. Şu an bizlere kredi açtılar. Ee, aynı bu şu anda gerçek hayatta kullanamıyoruz ama bu şey e, platform gerçek hayata geçtiği zaman, faaliyet gösterdiği zaman Bitcoin'den daha etkili olacaklarını söylüyorlar ve biz o zaman o yeni dünyaya bu paralarla hazır olarak gireceğiz dedi. İşin korkunçluğuna bakar mısınız? Nasıl planlar yapılıyor ve nerelerden neler hazırlanıyor? Bunları görmemiz lazım. Ha, ne kadar gerçek, ne kadar değil onu da bilemiyorum o genç dostumun anlattığını ama e, gördüm, inceledim. Çok detaylı, yaklaşık dünya çapında da altı buçuk milyon üyesi var. Şaka bir rakam değil. Tekrar günümüze dönelim. Günümüze dönelim. Sanal para kalktıktan sonra vatandaşlık kredi uygulaması gelecek. Hepimiz belli bir puan üzerinden değerlendirileceğiz. Bunu aynen dediğim gibi o yapay zeka, daha doğrusu e, kuantum bilgisayar üzerinden yapacaklar ama e, şu anda sınırlar birden ortadan kalkmayacağı için ulus devletlerde de bu sistemin benzeri olacak. Puanlama, yani puanlama sistemi. Blockchain denen bir uygulama var biliyorsunuz. Bu aynı zamanda Çin'de şu an noterlerin yerine geçti. Yani sizin bir mal varlığınız varsa blockchain'e onaylattığınız takdirde sanalda hiç kimseyi görmüyorsunuz. Ama sizin mal varlığınızı, parasal varlığınızı onayladığı an artık siz dünyanın her yerinde, o blockchain'in geçerli olduğu her yerde bir şekilde noter onaylı olduğu için o servetiniz ya da paranız ya da işte mülkünüz neyse her yerde geçerli olacak. Yani